Merhaba arkadaşlar, benim dünyasıma hoş geldiniz. Şimdi çift oyunu oynayacağım. Siz bu oyunu bilmiyorsunuz. Sonra bir bu, bu, bu su var. Onu ben öldürebilirim ve kuşu çıkartıyorum ve kafesten çıkartıyorum. Şimdi kuşu kuşu kurtaracağım. Hadi bakalım. Şimdi oynuyorum arkadaşlar. Geçebilecek miyim? Bir tane böyle sivri bir şey bulmalıyım arkadaşlar. Şunu. Şunu bulmalıyım, sivri bir şey. İşte o da mı yoksa? Yok ya, o değil. Sivri. Sivri şurada arkadaşlar. Şu. Arkadaş. Ya öyle olur mu? Ha, kuşu çıkartmak istiyorum. Ama çıkartamadım arkadaşlar. Arkadaşlar. Yaşasın, yeniyorum. Yaşasın, yeniyorum. Yaşasın, baba da öldüreceğim. Demek ki baba seni kaçırdı. Kuşumu kaçırdı he? Ya öldüm ya. Hadi gitsene. Evet. Senin baban. Ya benim babam nerede ya? Aa, o benim babam değil, şimdi unuttum ya. Şeydi o. Yaşasın, kaçırdı yaşasın. O babasıydı şimdi. Hmm, tamam. Şimdi. Of ya, öldüm ben. Ama şimdi kurtaracağım. Demek ki kaçırdım. Of ya. Şu sandığı alacaktım. Ee, şey alacaktım galiba. Şey, evet, kurtarıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Çok korkunç ya. Neden öyle diyorsun ya? Ama hassaslık oluyor.
Beni döversiniz. Level gelmeniz. Döversiniz. Odun mu öldürüyor? Of. Keşke ben size bir şey alsaydım ya. Fire, fire, fire. Hadi ho ha. Kova. Le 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 ngome. Le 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 ngome. Ngome. Oyunun içinde oldu. Değil mi? Bak sakın bana söyle, yalan söyle bu oyunun içinde oldu. Bak la, yalan söylemiyorsun değil mi? En kolay oyunu seçtim ben. Yaşasın size bir şey aldım. Yok. Ölmüşüm ya. Şimdi seni bir parçalayacağım. Şimdi seni bir Şimdi seni bir par parçalayacağım. Öldüm ya. Şimdi seni bir parçalayacağım. Şimdi seni bir parçalayacağım. Şimdi seni bir parçalayacağım. Ee, arkadaşlar şu kafa batırma olan e, yerde iyi olan yerde orada koca kafa koca şey geliyor arkadaşlar. Lokotama. Lakatako walakao lakatako. Watkonda.
En büyüğü değil arkadaşlar. Bak en küçük. Büyük. Küçük büyük. O arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. İşte bu ne kurtaracağım arkadaşlar. Şimdi büyüttük arkadaşlar. Küçük olunca arkadaşını göster. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.